Lazım. Bakın görüyorsunuz ya. Koyun gibi nereye çekerlerse gidiyorlar. Yani nereye gittiğini bilmiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ahir zamanda öyle fitneler çıkacak, millet birbirine girecek, iç savaşlar olacak. Ne öldüren niye öldürdüğünü bilecek, ne öldürülen niye öldürüldüğünü bilecek. Böyle hiç boş yere gidecekler yani. Yani Allah için, din için, Kur'an için, vatan için, yani kutsallarımız için bakarsın kıl kıpırdamaz yani. Ama fuzuli işler için bir de baktım bütün millet sokağa çıkmış. Ya ne oluyor? Yani Allah, peygamber desen kılı kıpırdamıyor kimsenin ya. Kılı kıpırdamıyor yani. Ne bileyim riyasetler, siyasetler yani bir sevdalar var yani. Herkeste bir davalar var yani. Ama şu dinin davası, bunun dertlisi nerede kalmış ya? Allah için var, yok demiyorum. Allah adamı da var. Allah için yani gel denilen yere gelir, git denilen yere gider. Çok az ya. Çok az yani. O kadar az ki Allah sayılarını artırsın. Derdimiz dinimiz olması lazım. Derdimiz dinimiz olması lazım. Bak din, şu İslam, şu şeriat, sünnet, ehli sünnet olmazsa vatan da kalmaz, bayrak da kalmaz. Bu din tutuyor bütün bu kutsalları ya. Bu din tutuyor. Onun için biz nerede yanlış yaptık? Burayı düşündüğün zaman ne çıkıyor? Cahillik çıkıyor. Millet medrese okumazsa, şeriat, sünnet öğrenmezse, ehli sünnet şuuru verilmezse bu gençlere bomboş ya. Bu interneti bilse ne olur? İnterneti bilse aleyhine olur. İnterneti bilse aleyhine olur. Doğrudur, aleyhine olur. Neden? Sen adama hayır kanallarını göstermezsen her tarafı serbest et. Ya her taraf serbest edilir mi? Gider zehiri içer bu millet. Gider zehiri içer. Hem de bal diye, şerbet diye içer. Mutlaka hakkı söylemek lazım. Mutlaka milletin elinden tutmak lazım. Nerede emri bil maruf, nerede iyiliği emretmek, nerede eskisi gibi vaazlara gezmek, millet birbirini alıp getirmek, götürmek. Aa, nasıl olsa radyo var, nasıl olsa efendim internet var, şu var, bu var. Herkes yerinde oturmaya başladı. Ne gideyim oraya sıkışayım da tıkışayım da terleyeyim de kandil gecesi bilmem ne, efendim gideyim çayımı içerek hocayı dinleyeyim. Yok öyle. Üç köfte 25'e 5 kuruşa. Yok öyle bir şey. Bu işin çilesi var, bu iş için adım atmak var, bu işte şuur var, bu işte cemaat var, bu işte içtima var, toplanmak var, İslam devamlı. Namaza, cemaata diyor, cumaya diyor, hacca diyor, umre. Hep toplanma. Ama Allah için toplantılar maalesef çok zayıfladı. Hemen hemen hiç kalmadı gibi yani.
Ehli sünnet dışı adamlara da yol verdiler. Bak adam işte hıtamu misk yaptı. Mustafa İslamoğlu. Esma-i Hüsna. Esma-i Hüsna çarpsın seni. Esma-i Hüsna. Kurban olduğum Esma-i Hüsna. Esma-i Hüsna dersi yapmış. Allah'ın sıfatını inkar eder. Peygamberi sıfatını inkar ediyor. Esma-i Hüsna yapıyor. Gitmiş orada. Dolu adam toplamış. Bütün salon. Bu kadar ben nefsim için bas bas bağırmıyorum ki. Benim hiç alıp veremediğim yok. Hayatta da görüşmüştüm, tanışmıştım. Hiç nefsi bir şeyim de yok. Ne sesi oluyor? He? Bilgisayar sesi gibi bir şey devamlı. Ondan sonra efendim, tabi yetkili biri de katılmış oraya. Sivilim diyor ben diyor ama neyse işte sivil olarak o da gitmiş oraya falan. Ya bu kadar senedir anlatıyoruz. Adam kaderi inkar ediyor. Adam amentü inkar ediyor. Adam efendim işte bak yine sizin gevşekliğiniz. Bunlara ulaştırsaydınız o adam oraya katılmaz. Efendim Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem faziletlerini inkar ediyor. Miracı inkar ediyor. Efendim şerefini, birçok övgülerini inkar ediyor. Sahabeye sıradan halk diyor, avam diyor sahabeye. Neler diyor demediği pislik yok. Ehli beyte neler isnat ediyor. Yani bu kadar anlatmakla bitirdim. Kaç sene bunu vaaz ettik ya. Yine dolup taşıyor öyle. Beni kıskandığımdan değil. Allah bereket versin. Bizim cemaatimiz kat kat fazladır. Ona şüphe yok Allah'ın bereketi. Gerçi cemaatin kalabalıklığından da kimsenin haklı olduğu meydana çıkmaz. Çünkü ehli sünnet üzere bir kişi de kalsa haklı odur. O ayrı bir şey. Onu da ölçü olarak koymayalım yani. Nerede kalabalık gidin oraya demedik biz size. Öyle bir şey yok. Ama adamlara bak. Ehli sünnet dışı akımlara yol verilmiş. Ehli sünnetin sesi kesiliyor. Ehli sünnet doğru dürüst bir şey anlatamıyor, konuşamıyor. Ondan sonra millet cahil kaldı. E kalır tabii. Ondan sonra millet birbirine girdi. E girer tabii. Mübarek köpekleri salarsan, taşları bağlarsan ne olacak? Kargaşa olur. Kuduzlar ısırır. Kuduzlar ısırır yani. Kurdun ıslahı meselesi var. Ama bu iş emri bil marufla olur. Vaaz-ı nasihatla olur. Bu iş sopayla copla olmaz. Bu iş iyiliği emretmekle olur. Kötülükten nehyetmekle olur. Üd'u ilâ sebîli rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti. Hikmetle davet et. Güzel vaazlarla davet et. Niye bizi sağcısı solcusu seviyor? Niye açığı kapalısı seviyor? Halbuki işlerine gelmeyen şeyler söylüyorum ben. Tersine beni niye seviyor? Şimdi buraya dikkat etmek lazım. Üslup meselesi var, konuşma meselesi var, hikmet meselesi var, sünnet meselesi var. Ehli sünnetin bir bereketi var, farkı var. Adamın zaten suratı itici yani. Adam mesela bir şey yapıyor, böyle bir sırıtmış böyle. Öyle bir sırıtıyor ki yani adam bakıyorsun lan içten içe beni yiyecek bu ya. Yani kinci bir tavrı var ama böyle sırıtık. Bunlar böyle sırıtık tiplerdir yani. Bizde öyle bir tip yok Allah'a şükür. Bir yerimiz kaymadı şu anda.
Milletin orası burası kaymış, adamın ağzı başka, burnu başka. Tipine bakın adamlar. Ehl-i sünnetten çıkan adamların tipine bakın. Nurları gider. Onlardan nur olmaz, bereket olmaz, hayır olmaz, sohbetlerinden bir şey anlaşılmaz. Dinlersin, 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 hiç etki bırakmaz. Bir tane onların sohbetiyle namaza başlayan, içkiyi bırakan bulunmaz yani. Git bak. Ne yani? Ne? Hizmetin ne? Millete kaderi inkar ettir, peygamberi inkar ettir. Ne hizmet bu ya? Ama maalesef. Şimdi onun için biz ehli sünnetin kıymetini bileceğiz. Biz bilelim, Rabbim bizim bildiğimizi görsün. İnşallah ehli sünnetin önü daha da açılır. Bundan sonra daha da açılır. Çünkü vaaza ihtiyaç olduğu daha çok anlaşılıyor. Okullar çözmüyor bu anarşi işini. Değil mi? Okuldan çıkan gidiyor, millete dalıyor. <laughs> Öyle mi değil mi şimdi? Bütün anarşistler, teröristler üniversite mezunu. Bütün üniversite mezunu. Çözemezsiniz bunu. Besmele yok, elhamdülillah yok, salavat yok, çözülmez. İslam'a döneceksiniz, Kur'an'a döneceksiniz. Bu millet sulh olacak. Bu milletin kutsalları var, müşterek değerleri var. Hepsinin hürmet ettiği, tazim ettiği ortak şahsiyetler var, kaynaklar var. Bu noktadan gidilecek yani. Bunun başka çaresi yok. Bir de halkın anlayacağı dilden konuşan adamlara yol verilecek. Halkın anlayacağı dilden konuşacak. Bir kişi çıkıp toplumsal bir olayda durduracak bir kişi yok. Ya koca memleket 80 milyon olduk. Bir tane toplumsal bir olayı durduracak bir sevilen sayılan bir Müslüman, bir Allah dostu biri yok mu bu memleket? Ya yol verilmiyor. Yol verilmiyor. Ama öbür türlü bu iş olmaz tankla tüfekle. Hep vatandaşız, hep kardeşiz yani Müslüman. Birbirine iyilikle nasihat edilecek. Çare yok. Adam sana vursa sen ona vurmak yok. Değil mi? Biz katlanacağız, sabredeceğiz. Neden? Adam bilmiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taş attılar. Allahümme ehdi kavmi fe innehum lâ ya'lemun. Ya Rabbi kavmime hidayet ver, onlar bilmiyorlar. E bilmiyor adam, bir şey duymamış ya. E buna şimdi bir tane, benden de sana iki tane. Böyle olmaz böyle. Biz sulh için ve sulhu hayır, barışta hayır var, ıslahta hayır var, ara bulmakta hayır var, alttan almakta hayır var. Anladın? Adam da bakacak, Allah Allah, bu Müslümanlar ne acayip adamlar ya. Biz adamlara hakaret ediyoruz, neler ediyoruz, adamlar bize iltifat ediyor falan. Bu sefer zerre kadar idfa billeti ahsen, en güzel muameleyle karşılık ver diyor Kur'an.
Kötüye, kötülükle değil, kötüye iyilikle değil, kötüye en iyi olanla. Bak dikkat et şimdi gayet. Efendi Hazretleri buraya ne kadar üzerine dururdu. Kötüye kötülük derdi, tokata tokat derdi. Kısasa kısas. Hakkı var mı? Ha, hakkı var ha. Oraya da dikkat edin. Ve cezâ-ü seyyiyetin seyyiyetü misluhâ. Kötülüğün karşılığı misli bir kötülüktür. Kötülük derken misli karşılığı kısas kötülük değil ama müşakele kabilinden Arapçada şekil benzerliğinden onu tabir kullanılıyor. Femen afâ ve aslaha, bağışlarsa, sulh olursa, arayı bulursa fe ecruhu alallah. Ücreti Allah'a aittir. Sevabını mevabını meleklere bir şey kimseye hesap görmesin. Gelsin direkt benden alacak. Af muamelesi var. Efendi Hazretleri çok okurdu. Mesela adam diyor senin babanı öldürdü. Senin onun babasını öldürmen kendin yapamazsın tabii. Devlet yapacak onu. Kısas hakkını kullanman hakkın var. Bu kötülüğe karşı kısas. Bu kısas. Bu güzellik değil. Bu kısas. Bunun güzelliği ne? Güzelliği diyor, senin onu bağışlaman. Ne demek bağışlaman? Babasını yani kısas hakkı istemeyip de bağışlama hakkı vermiş mi? İslam vermiş. Bağışladım. Tamam. Bu güzellik. Peki Mevla ne diyor? Güzelle muamele yapma diyor. En güzelle. E şimdi ne yapacağız daha ya? Adam babamızı öldürdü. Biz adamı bağışladık. Kısas yapabilirdik, yapmadık. Affettik, şey. Daha ne yapacağız ya hoca efendi? Kur'an-ı Kerim diyor ki en güzeliyle muamele. Bu en güzeli ne diyor? En güzeli diyor, onun çocuğuna birisi saldırırsa onu kurtar diyor. Hocam kusura bakma, ben o kadar avanak değilim. Sen o kadar avanak değilsin de sen o kadar şuurlu Müslüman değilsin. Sen o kadar faziletli adam değilsin. فَاِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ, aranızda düşmanlık olan ne olur? كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَم۪يمٌ, en yakın dost olur, utanır diyor. Ama peşinden وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا الَّذ۪ينَ صَبَرُوا, bunlar öyle faziletlerdir ki çok sabırlı olanlara nasip edilir. وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا ذُو حَظٍ عَظِيمٍ. Ben o kadar avanak değilim. İşte sana ayet cevap veriyor. Bu faziletlere ancak çok büyük hissesi İslam'dan hazzı nasibi azim olanlar kavuşturulur diyor. Senin İslam'da payın o kadar yok ki. Biz neleri gördük? Ya İslam tarihinden de gördük, Efendi Hazretlerinden de gördük. Ne kötülüklere ne iyilikler, ne iyiliklere ne kötülüklere daha iyilikler. Ama öyle kazandı bu milleti. Öyle kazanıldı bu cemaatler. Değil mi? Onu kov, onu döv, onu itekle, bu olmaz. Ne yapacağız? İslam'a ısındırmak için. Müellefe kulüp ya. İslam'da bir müessese var, nedir o? Adam Müslüman değil, ona zekat veriliyor. Niye? Müellefe kulüp meselesi. İslam'a ısındırmak için. Yani İslam yeni geldiği dönemde zekat verilen yerlerden biri de müellefe kulüp. Ne zekatlar verdi sallallahu aleyhi ve sellem. Ne develer, 10 deve, 100 deve ne dağıttı ya. Hep millet <laughs> Müslüman oldu. E şimdi adam o zaman para almak için gelecek. Yahu gelsin. Yahu gelsin, para almak için gelsin. Bir getir hele, bir getir. İslam sonra içine işler. Şu cemaatlara gelenlerin bir kısmı da bir bakayım diye gelenler, yanında arkadaşıyla ne var ne yok diye gelenler, ortak olduğu için gelenler, zorundan seni. Ondan sonra öbürünü seni beni geçtiler. Bu işler böyle kuruluyor. Milletin niyetini de sorgulamaya hesap meleği değiliz. Niyetleri de sorgulamayalım. İslam zahiriyle hükmeder. Ama yollarını açalım, gelsinler. İteklemeyelim. İnşallahurrahman Allah Teala şu İslam'dan bize büyük hazlar nasip eylesin de nasıl bir ahlak Rabbim istiyorsa bizden, hangi ahlakımızdan razıysa bu milleti İslam'a, ehli sünnete getirmek için nasıl bir davranış bizden bekliyorsa Rabbim onu bize fazl-ı keremiyle tatbik ettirsin. Amin. Yani kabahati arıyorsun. Kabahat bende. Hiç sana lüzum yok. Kabahat bende ya. Mübarek adam, kabahat bende ya. Kabahat sen dediyse bende ya. Biz yaklaşmayı bilmedik. Biz doğru hareket yapmadık. Biz ona göre İslamiyet'in güzelliklerini millete anlatamadık. Ondan sonra sadece adama gidip de namaz kılıyor musun? Efendim, sakal bırak. Değil mi? Evet, karın kapalı mı? Sade böyle olmaz. Bunlar emri maruf böyle olmaz ki. Aç mısın? Fakir misin? Borcun var mı? Hoca o sorulur mu ya? Sordum, bütün mahalle üstüme atlar. İşte bizim de bu kadar zenginlerimiz var yani. Bizim de bu kadar zenginlerimiz var. Biraz da insana yatırım yapacaksın. Devamlı betona, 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 betona. Yani biz tabii ki camiler yapılsın, inşaatlar yapılsın, medreseler yapılsın. Hepsi yapılsın ama şimdi bazı kere namaz cu'ilet liyel ardu mesciden ve tavura. Bütün dünya bana mescit diyor. Ama bir insanı kaybetmek tehlikesi varsa, veya bir insanı kazanma şeyi varsa, değil mi? Kaç insanın, bazı ölü olur ki bir cami parasıyla 50-100 kadının namusu kurtulur. Milletin borcu var, krediye girmiş, bilmem neye girmiş, millet namusunu satıyor. Çok perişan durumlar var yani. Ama maalesef bizim İslam toplumu, vakıflar, dernekler, şunlar bunlar tamam güzel. İşte iaşe dağıtmak, tamam da yani sen götürsün pirinç, bulgur, tereyağı, zeytinyağı. Allah kabul etsin. Ama hastanede adam kanser olmuş çocuğu bilmem ne, yani parası lazım. Ne yapacak pirinci?
Yani bir de ihtiyaç sormuyor. Dayatıyor. Benim zekatım bu. Alırsan al. Ya kardeşim tamam da ihtiyaçların çeşitleri var. Bazı öyle ihtiyaç var ki tereyağıyla, zeytinyağıyla olmaz o. Öyle borçlu. Adam gelmiş kapıya dayanıyor. Adam perişan, karısı, çoluğu çocuğu. İşsiz mesela, mesela, mesela. Hani bu kurumlar, kuruluşlar? Sosyal. İslam bunları hedefliyor. Hey gidi Ömer İbni Abdülaziz. Radıyallahu teala. 2 sene halifelik yaptı ya. 2 sene ya. Ya 2 senede İslam memleketini 4 katına çıkarttı. Bütün dünya yani. Nereden baksan. Şam, Mam, her taraf, her yer Müslüman olmuş. Ya adam zekat verecek, Müslüman memleketinde bir tane zekat alacak adam bulamıyor. O kadar bolluk yaptı. Ama neden? Kendinden başladı mübarek adam. Çok zengindi, bir defa dedi ben madem halife oldum dedi. Halife olduğuma göre de hepsini dağıtmam lazım dedi. Bir tane gömleğe kaldı. Bir gömlekle vefat etti. Alimler, veliler o zamanki geldiler. Cenazesini yıkayacaklar. Üzerinde gömleği bir çıkar, içisi kirli. Hizmetçisine bir kızdılar dediler. Koca mübarek halifeysen kirli pastı mı gezdiriyorsun ben ne bakımsız insansın. Ya dedi efendim dedi bir tane gömleği var başka bir gömleği yok. Neyi çıkaracağız da neyi giydireceğiz dedi yani. Ben ne yapayım dedi. Adam başladı. Mübarek bir devrim İslam'ın efendim bereketi Hazreti Ömer'in torunu zaten demeye lüzum yok. 2 senede İslam ümmeti şu anda yani o zaman nüfusu bilmem ama arazi çok. Her yere ulaşmış İslam. Ya adama zekat teklif ediyorsun, adam diyor ki ben zekat alamam, durumum iyi. Ya durumum iyi diyen de tabii. Şimdi zekat verecek adam da zekat alıyor. Böyle de bir durum da var şimdi. Zekat vermesi <laughs> gerekirken zekat alan da var. Yani neresinden tutsak dökülüyor. Ondan sonra biz örnek olamıyoruz. Nasıl örnek olacağız kardeşim? Bu durumda bizim örnekliğimiz yattı. Başta ben kendimden bahsediyorum. Allah evvela beni ıslah etsin. Mübarek cuma gecesi hürmetine hayırla ıslah etsin. Ne korkuyorsunuz amin demeye ya? Allah Allah, ıslah etsin kötü bir şey mi ya? Kahretsin demedik. Allah hayırla beni ıslah etsin. Amin. Nefsime tatbik ettirsin Allah. Ben adam olsam çok şey değişebilir belki bu memlekette. Öyle deme. Öyle deme. Yani istiğfar edersiniz diye demiyorum. Hakikaten bunu inanarak söylüyorum. Herkes kendinde bu hesabı bir yapsın bakalım. Kıl beşi kurtar başı yok.
3 aylar Ramazan geliyor. O güzel, hac ümre, hac ümre. Turizme döndü zaten. İş yok öyle kardeşim. İslam ümmetinin durumu meydanda. Gençliğimizin durumu meydanda. Sokaklardakilerin durumu meydanda. Millet amentüden haberi yok. Ehli sünnet bırak ehli sünneti. Amentü ya. Altı şartı sayamıyor. Zaten herif çıkmış altıyı da indiriyor 5'e 4'e. Bir de bunlara bütün efendim imkanlar sunuluyor. Ne olacak ya bu memleketin hali, milletin hali ya bu. Yani ağlanacak halimize gülüyoruz. Diyor muydum ben size ağlanacak halimize gülüyoruz diye? Diyordum, siz o zaman yine gülüyordunuz. Yine gülüyordunuz. Şimdi bak, hafiften Nasreddin Hoca'nın şeyine döndü değil mi? Ne yapıyorsun demişler de saz çalıyorum demiş ya. Keman mı ne işte, hoca çalmaz da mübarek adam. Yani ne sazı ne kemanı demişler hocaya. Ortada bir fol yok, yumurta yok demiş. Ertesi gün çıkar demiş bunu çünkü. Herifin camı çerçevesi demiri kesilip hırsız girerse ertesi gün bağıracak ev sahibine. Sesi sonra çıkar. Bazı şeyler düz gibi gidiyor diye, yani dünyalık mal, menfaat, rahatlık, iktisat var diye ahiretin iyiliğine delalet eder mi? Etmez diyorum sana. Dünyalığının iyiliği ahiretin iyiliğine delalet etmez. Çoğu kere hasta olmak ahiretteki iyiliğe delalet eder. Fakirlik ahiretteki iyiliğe delalet eder. Aa, durumum çok iyi, rahatım yerinde, keyfim iyi. Bu iyi bir cevap mı? İyi bir cevap değil. Dertli olmamız lazım. Yani nasılsın sorusu bile zait kaldı yani. İyiyim derken elhamdülillah demek için, hamd için hamd etmek lazım. Ne halimiz belli değil, ahiretimiz belli değil, nasıl öleceğimiz belli değil, iman kurtaracağımız belli değil, sonsuz hesaptan ne cevap vereceğimiz belli değil. Büyük ağır yüklerin altındayız. Nimetimiz çok. Nimetlerimizin artması hesabımızı artırıyor. Ne yapacağız? Doğmasaydık keşke tabii diyoruz ama doğduk. Mecburuz artık şimdi bu işi yola koymaya, yani bu ahiret ölüm karşımızda. Allah Teala sizi de katayım. Hepimizi hayırla ıslah eylesin. Amin. Hepimizi hayırla hidayet eylesin. Hepimize konuştuklarımızla amel etmeyi nasip eylesin. Allah dünyadan soğukluk versin. Allah kalplerimize dünyayı eşek leşinden beter getirsin. Allah ahiret sevgisini ilka eylesin. Ölüme yakinen ahirete, mahşere, cennete şüphesiz inanmayı nasip eylesin. Çok fedakarlık yapmayı nasip eylesin. Bu milleti Allah ehli sünnete çevirsin. Bizi de vesile eylesin. Amin, amin. Allah'ım. Seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem.